Arkadaşlar, ben Miraç. Bugün arkadaşlar sizlere YouTube videolarınıza nasıl kapak fotoğrafı yapabilirsiniz arkadaşlar, bunu göstereceğim. Ama önce videomuza geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar işte karşınızda benim kanalım. Nasıl kapak fotoğrafı yapılır videosuna geçmeden önce arkadaşlar şuradaki videomda arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Lan Gökay, Salha oğlum çok fakiriz lan, ne yapacağız?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Gökay karakteri aslında arkadaşlar gerçek hayatta olan bir karakter. Hatta benim sınıf arkadaşım. Sizlere şuradan bir göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da arkadaşım Gökay'ın kanalı. Onun da gerçekten çok güzel içerikleri var arkadaşlar. Bu yüzden ona abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Mesela arkadaşlar şimdi örneğin arkadaşlar şuradan şimdi nasıl video paylaşılacağını biliyorsunuz. Mesela arkadaşlar benim önceden paylaştığım videoları kullanarak sizlere bir göstereyim. Mesela
Lan Minecraft göndermeleri.
şöyle videom vardı. Pardon, bu olmaz arkadaşlar.
Lan Minecraft.
Mesela arkadaşlar benim şimdi şöyle bir Roblox köpek videom vardı.
Merhaba arkadaşlar, ben Miraç. Bugün arkadaşlar sizlerle
Şimdi arkadaşlar sonraki diyoruz. Diyelim ki şimdi videonuzu çektiniz arkadaşlar. Ardından arkadaşlar buradan bildiğiniz gibi videonun ismini giriyorsunuz. Arkadaşlar şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi videoyu kapak fotoğrafı yapmayınca işte YouTube kendisi en çok kapak fotoğrafına benzeyen sahneyi kapak fotoğrafı olarak görüntülüyor arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken şey arkadaşlar gördüğünüz gibi görünmüş arkadaşlar burada yapılacak olan şey kapak fotoğrafı olacak olan işte sahne. Bu videonun bir sahnesi yani kötü. Şimdi arkadaşlar oradaki kalem işareti var gördüğünüz gibi. O kalem işaretine tıklıyorsunuz. Ardından böyle bir şey meydana geliyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şimdi çektiğiniz fotoğraflar varsa şimdi şu şekilde arkadaşlar fotoğrafların bu şekilde olması lazım. Ardından böyle şey yapıyorsunuz. Bu şekilde hazırlayıp bitti seçeneğine basıyorsunuz ve arkadaşlar kapak fotoğrafınız hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kapak fotoğrafının sayesinde arkadaşlar artık yani daha çok izlenebilirsiniz. Yani kapak fotoğrafı izleyicilerin ilgisini çeker arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar kapak fotoğrafı YouTube kanalları için çok önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapak fotoğrafı yapmayı sizlere çok güzel bir şekilde öğrettim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.